Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere onuncu sınıflar seçmeli temel dini bilgiler dersimiz, yani İslam iki dersimizin ikinci dönem birinci sınav sorularının cevaplarını yayınlayacağız. Öncelikle sorularımızın P D F'ini gösteriyorum. Sizler ekranı durdurarak bu sorularımıza cevaplar verin. Ardından doğru cevapları beraber yapacağız. Birinci sorumuz. Ramazan ayı Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başlandığı, içinde Kadir Gecesi'nin de yer aldığı ve farz olan orucun tutulduğu mübarek bir aydır. Ramazan ayı ile ilgili verilen bilgilerden hareketle dört tane sonuç yazacaksınız. Yukarıdaki cümlelerimizden düşünerek dört madde yazacağız. İkinci sorumuz, kaza orucu, nafile oruç, Ramazan orucu ve vacip oruç kavramlarını birer cümleyle tanımlayınız. Burada kaza, nafile, Ramazan ve vacip oruç ne demektir? Birer cümleyle açıklayacaksınız. Üçüncü sorumuz, ey iman edenler, kazandıklarınızın iyilerinden ve rızık olarak yerden size çıkardıklarımızdan hayra harcayın. Size verilse gözünüzü yummadan alamayacağınız kötü malı hayır diye vermeye kalkışmayın. Biliniz ki Allah zengindir, övgüye layıktır. Bakara iki yüz altmış yedinci ayet veriliyor. Yukarıdaki ayetten dört tane yargı çıkartınız şeklinde. Dördüncü sorumuzda da sadakayı cariye hakkında bilgi veriniz denilmiş. Beşinci sorumuz, Müslümanlar gün boyu sürecek olan oruca hazırlık açısından geceleyin yemek yerler. Peygamberimiz bu vakitte kalkmayı öğütlemiş ve bundan bereket olduğunu bildirmiştir. Güneşin batmasıyla birlikte de orucu sona erer. Bu parçada bahsedilen vakitler hangileridir şeklinde cümlelerimizi okuyacağız. Buna şu denir diye cevabımıza yazacağız. Beşinci sorumuzda oruç bedenle yerine getirilen bir ibadettir. Yaşlılık veya iyileşmesi mümkün olmayan bir hastalık nedeniyle oruç tutamayan bir Müslüman tutamadığı her gün için bir fakiri sabah akşam doyurur veya bunun karşılığı olan parayı verir. Bu parçada bahsedilen kavrama ne denir şeklinde düşüneceğiz ve yazacağız. Yedinci sorumuzda sah-, imsak, sahur vaktiyle ilgili bir ayet meali yazacağız. Sekizinci sorumuzda da kefaret orucu ile ilgili bir ayet meali yazacağız. Dokuzda zekat kelimesi ne anlama gelmektedir? Onu yazacağız. Son sorumuzda da bir kimsenin dinimizce zengin sayılabilmesi için kendisi ve bakmakla yükümlü olduğu kimselerin temel ihtiyaçlarını ve borçlarını karşıladıktan sonra seksen virgül on sekiz gram altın veya buna denk gelen beş deve, e, para, beş deve, otuz sığır, kırk koyun veya tarım ürünlerine sahip olan her Müslüman dinimize göre belirlenen ölçülerde zekat vermelidir. Parçada aşağıdaki kavramlardan hangisinin çıkarılması yapılmıştır? Bu kavramı siz bulup yazacaksınız. Evet, sizler sorularımızı çözerken biz de cevaplarımızı yayınlamaya başlayalım. Bakalım hangi soruları doğru yaptınız, hangilerini yapamadınız. Yapamadığınız sorularla ilgili kanalımızdan, oynatma listemizden bu konuları dinleyerek daha da pekiştirmiş olabilirsiniz.
Evet, birinci sorumuzun cevabıyla başlayalım. Neydi sorumuz? Ramazan ayı Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başlandığı, içinde Kadir Gecesi'nin de yer aldığı ve farz olan orucun tutulduğu mübarek bir aydır. Ramazan ayı ile ilgili verilen bilgilerden hareketle dört tane sonuç yazınız demiştik. Cümlelerimizi yorumlayacaksınız. Nedir? Ramazan ayının mübarek bir ay olduğunu görüyoruz. Kur'an-ı Kerim Ramazan ayında indirilmeye başlanmıştır. Orucun farz olduğu, akıllı ergenlik çağına girmiş tüm Müslümanların orucu tutmak zorunda olduğu ve orucun Ramazan ayında tutulduğu ile ilgili maddeler çıkarabilirsiniz bu şekilde. İkinci sorumuz kaza orucu, nafile orucu, Ramazan ve vacip oruç kavramlarını birer cümleyle tanımlayınız demiştik. Kaza orucu şudur. Ramazan'da diyelim hasta ya da yolcu isek tutamadığımız oruçları Ramazan ayından sonra kaç gün tutamadıysak o oranda tutarız. Mesela beş gün diyelim hasta olduk, tutamadık. Doktor tutma dedi. Ramazan bittikten sonra uygun zamanda beş gün oruç tutarız. Buna kaza orucu denir. Nafile oruçsa farz ve vacip oruçların dışına tutulan oruçtur. Mesela diyelim e, pazartesi günleri, perşembe günleri Peygamberimiz oruç tutuyor diye biz de tuttuk. İşte buna nafile oruç deniyor. Ramazan orucuysa sadece Ramazan ayında tutulan ve farz olan bir oruçtur. Ergenlik ve akıllı olan her Müslümanın e, bu ayda oruç tutması farzdır. Vacip oruç ne demektir peki? Farz olmayan bir orucun bozulması halinde onun yerine tutması gereken oruçtur. Diyelim pazartesi günü oruç tutuyorduk. Dayanamadık, orucumuzu işte hastalandık, bozduk. Onun yerine yenisini tutmak o zaman vacip oluyor. Bakın nafile bir oruç ne oluyor? Vacip oluyor. Üçüncü sorumuz, ey iman edenler, kazandıklarınızın iyilerinden ve rızık olarak yerden size çıkarttıklarımızdan hayra harcayın. Size verilse gözünü yummadan alamayacağınız kötü malı hayır diye vermeye kalkışmayın. Biliniz ki Allah zengindir, övgüye layıktır şeklinde Bakara suremizin iki yüz altmış yedinci ayeti veriliyor. Yukarıdaki ayetten dört tane yargı çıkartınız. Yine kendimiz yorumlayacağız bu soruda. Ne diyeceğiz? Allah zengin ve övgüye layık olandır. İman edenler ne yapacak? Hayra harcayacaklar. Çünkü Kur'an'da pek çok ayette namazı kılın, zekatı verin, infak edin, sadaka verin ayetleri vardır. Başka, hayra harcanacak olanlar kazancın iyilerinden olmalıdır. Yani kötü mallarımızı değil, iyi mallarımızı yediklerimizden, giydiklerimizden vermeliyiz. Başka, hayır diye verilecek olanlar kişinin kendine layık gördüklerinden olmalıdır diye dört tane yorum yapabiliriz. Dördüncü sorumuz da sadakayı cariye hakkında bilgi veriniz. İslam'da zekat vardır, bir de sadaka vardır. Şimdi zekat zengin olan Müslümanların e, yılda bir defa verdikleri belirli orandaki yardımlardır. Sadaka ise maddi ya da manevi, zengin ya da fakir, herkesin elinden gelen gayreti gösterip fakirlere, ihtiyaç sahiplerine verdikleri ya da yardımcı oldukları durumlardır. Bir de sadakayı cariye vardır ki bunlar öldükten sonra da sevabı devam eden ibadettir. Nedir onlar?
Birincisi, Müslüman bir kişinin insanlığın yararlanması için ortaya koyduğu keşifler ve bilimsel çalışmalardır. Diyelim bir kitap yazdı ya da yeni bir icat ortaya koydu ama Müslüman olması lazım. İkincisi, insanlığın yararına sunulan cami, okul, hastane, bilimsel araştırma merkezleri gibi kurumlar. Üçüncüsü de insanlara faydalı, hayırlı Müslümanlar yetiştirmek, evlatlar yetiştirmek. İşte bunları yapanlar öldükten sonra da kıyamete kadar sevap kazanmaya devam edecekler. Buna sadakayı cariye deniyor. Beşinci sorumuz. Müslümanlar gün boyu sürecek olan oruca hazırlık açısından geceleyin yemek yerler. Peygamberimiz bu vakitte kalkmayı öğütlemiş ve bunda bereket olduğunu bildirmiştir. Güneşin batmasıyla birlikte de orucu sona erer. Bu parçada bahsedilen vakitleri soruluyor. Şimdi geceleyin yemek yemek nedir? Sahurdur. Kalktığımız zaman yediğimiz yemek de sahur yemeğidir. Oruca başlama anında imsaktır. Tamam mı? Akşam ezan Allahu Ekber demesiyle birlikte de ne yaparız? Orucumuzu açarız. İşte buna da iftar denilir. Oruç bedenle yerine getirilen bir ibadettir. Yaşlılık veya iyileşmesi mümkün olmayan bir hastalık nedeniyle oruç tutamayan bir Müslüman tutamadığı her gün için bir fakiri sabah akşam doyurur veya bunun karşılığı olan parayı verir. Bu parçada bahsedilen kavrama ne denir? Diyelim günümüzde yaşlandı insanlar ya da genç, fark etmez. Doktorlar diyelim kalıcı bir hastalık, işte şeker, tansiyon, kalp gibi kalıcı bir hastalığı var ve oruç tuttuğu zaman bu hastalık daha da artıyor. O durumda o Müslümanlar artık oruç tutmazlar. Onun yerine Diyanet İşleri Başkanlığı'nca belirlenen bir miktar vardır. Fidye miktarı. Mesela iki bin yirmi dört yılında bu yüz otuz T L'dir. En az yüz otuz T L. Kişi tutamadığı otuz günü yüz otuz T L ile çarpar. O da ne yapar? Onu toplayıp bir fakire ya da birden fazla fakire bölüştürür. İşte buna fidye denilir. Yani kalıcı hastalığı olup da oruç tutamayanların verdikleri, e, miktar. Bir de fitre var, sadakayı fıtır dediğimiz. O da Ramazan ayında oruç tutulan evlerdeki Müslümanlar evde kaç kişi yaşıyorsa yine yüz otuz T L ile çarpar, diyelim beş kişi yaşıyor. beş çarpı yüz otuz, bunu fakirlere verirler. Buna da fitre, sadakayı fıtır denir. Bu da vaciptir. yedi. İmsak, sahur vakti ile ilgili bir ayet meali yazınız. İmsak neydi? Orucun başladığı vakit. Sahurda imsaktan önce yemek yediğimiz vakit. Kur'an'da Bakara yüz seksen yedi ayette Allah buyuruyor ki şafağın aydınlığı gecenin karanlığından ayırt edilinceye, yani tan yeri ağarıncaya kadar yiyin için, sonra da akşama kadar orucu tam tutun şeklindeki ayetimizi imsak vakti, sahur vakti ilgili örnek olarak yazabilirsiniz. sekiz. Kefaret orucu ile ilgili bir ayet meali yazınız. Kim köle azat etme imkanı bulamazsa ard arda iki ay oruç tutmalıdır. Kimin de buna gücü yetmezse altmış fakiri doyurmalıdır. Şimdi Ramazan ayında oruç tutmak farz dedik, akıllı olan, ergenlik çağına erişenler için. Diyelim kafamız esti, canımız istedi, gittik bilerek ve kasten yedik, içtik, işte orucumuzu bozduk. Bu zaman kefaret orucu tutmamız gerekiyor. Yani iki ay ardı ardına altmış gün oruç tutacağız. Bir de kaç gün yediysek onu ekleyeceğiz. Diyelim on gün yedik. altmış artı on, yetmiş gün oruç tutmamız lazım.
Ayet olarak da bu ayetimizin mealini yazabiliriz. Dokuzuncu sorumuz zekat kelime olarak ne anlama gelmektedir diye sorulmuş. Zekat temizlenme anlamına gelir. Nasıl temizleyeceğiz? Banyo mu yaptırıyoruz? Bir nevi banyo yaptırıyoruz. Yani Allah bize mal veriyor, para veriyor, işte davar veriyor, altın veriyor, gümüş veriyor. Bunları bize veriyor ama içerisinde fakirlerin hakkı da var. Diyelim kırk tane koyununuz varsa bir tanesi fakirin hakkıdır. seksen virgül on sekiz gram altına ulaşmışsanız işte onun içerisinde yüzde iki buçuğu fakirin hakkıdır. Bunu verdiğiniz zaman malınızı temizlemiş oluyorsunuz. Son sorumuz da yine ona benzer bir soru. Bir kimsenin dinimizce zengin sayılabilmesi için kendisi ve bakmakla yükümlü olduğu kimselerin temel ihtiyaçlarını ve borçlarını karşıladıktan sonra seksen virgül on sekiz gram altın veya buna denk para ya da beş devesi ya da otuz sığır ya da kırk koyunu veya tarım ürünlerine sahip olan her Müslüman dinimize göre, evet, bu şekilde mala sahip olanlar dinimizce zengin sayılıyor. Bu mallarımızın üzerinden bir yıl geçmesi gerekiyor ve borcumuzun da olmaması gerekiyor. Temel ihtiyaç maddelerimizden de olmaması gerekiyor. Burada sevgili arkadaşlar nisap miktarının tanımı yapılmıştır. Dinimize göre nisap miktarı demek zenginlik ölçüsüdür. Yukarıda beş deveniz varsa, otuz sığırınız varsa, kırk koyunuz varsa ya da seksen virgül on sekiz gram altın veya buna denk paranız varsa bunun belirli oranlarda miktarları vardır. Zekatını vermek zorundayız. Evet değerli arkadaşlar, İnşallah sorularımızın tamamını doğru cevaplamışsınızdır. Şayet yanlışınız varsa, eksiğiniz varsa konu anlatım videolarımızı izleyerek konularınızı pekiştirebilirsiniz diyor. Hepinize tüm sınavlarınızda ve derslerinizde başarılar diliyoruz.